Yar gelir dura dura, ölürem ben ölürem vay.
Uzaklaştır istersen.
Genç ömrümü çürüttün, genç ömrümü çürüttün. Sineme vura vura, sineme vura
Aya, aya, aya.
Ölürem ben ölürem vay. Ölürem ben ölürem. Nereye gitsem gelirim.
Dehe, dehe, dehe.
Ben bir garip çocuğum, arar seni bulurum vay. Tavuklara bak arkadaş, şuraya giriyorlar. Biri yumurta çıkarttı, kırdı içtiler ya.
Ne çıktı? Tavuk mu çağırdı?
Hayır.
Allah Allah.
Vallahi. Video mu çekiyor?
<laughs> Vallahi.
Ulan yürü. Desene sesim aldı.
Aldı ya bir dakika.
Oo.